Hane hane da parlayı Gümüşhane. Evleri hane hane parlayı Gümüşhane. Gümüşhane kızları da dünyalarda bir tane. Gümüşhane kızları dünyalarda bir tane. Aldım bakır kazanı kalayladım içini. Aldım bakır kazanı da kalayladım içini. Vurdum Tonya yukarıda sen de yükle göçünü. Vurdum Tonya yukarıda sen de yükle göçünü.
Gidemedim torunla da ben yorula yorula. Gidemedim torunla da ben yorula yorula. Vermedi senin nenen iki gözü kör ola. Vermedi senin nenen iki gözü kör ola. Ah kadırga kadırga da bitti mi çimenleri? Ah kadırga kadırga da bitti mi çimenleri? Acan nasıl geçeyi da bensiz geçen günleri. Acan nasıl geçeyi da bensiz geçen günleri.
Geliyor, dikkat et.